Forum M E B YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Değerli öğrencilerimiz, bugün sizlerle üçüncü Sınıf Hayat Bilgisi Kitabı sayfa yüz elli dört yüz elli beş Tuna Yayınları. üçüncü Sınıf Hayat Bilgisi Kitabı Sosyal Sorumluluk Projelerine Katılalım Metni Etkinlik Cevapları sayfa yüz elli dört yüz elli beş. üçüncü Sınıf Hayat Bilgisi Kitabı Sosyal Sorumluluk Projelerine Katılalım Metni Etkinlik Cevapları. üçüncü Sınıf Hayat Bilgisi Kitabı sayfa yüz elli dört yüz elli beş. Soru: Başka bir ülkede yaşamak durumunda olsak insanların bize nasıl davranmasını isterdik? Kısa cevap: Başka bir ülkede yaşamak durumunda olsak insanların bize çok kibar, anlayışlı davranmasını ve takıldığımız konularda yardımcı olmalarını isterdik. Uzun cevap: Başka bir ülkede yaşamak durumunda olsaydık insanların bize sevecen, hoşgörülü ve misafirperver davranmalarını isterdik. Onların kurallarını bilmediğimiz için bizi mazur gören, yardımcı olan insanlar olmalarını ister, bize sevgi ve saygıyla yaklaşmalarını beklerdik. Kabul görmek, yardımcı olunmak ve sevildiğini bilmek ve her insan mutlu ve huzurlu eder. Bizler de sanırım o insanlardan bunu beklerdik. üçüncü Sınıf Hayat Bilgisi Tuna Yayınları Ders Kitabı sayfa yüz elli beş cevapları. Etkinlik yapalım. birinci. Savaş, yoksulluk gibi nedenlerle yaşanan göçler en çok çocukları etkileyerek mutsuz etmektedir. Kendi ülkelerinden ayrılan çocuklar gittikleri ülkenin dilini konuşmada zorluk çekebilirler. Arkadaş edinmede sorun yaşayabilirler. Bu durum onların mutsuz olmasına yol açabilir. Oysa her çocuğun mutlu yaşama, eğlenme, oyun oynama, eğitim alma gibi hakları vardır. Bu haklardan yararlanmaları için ülkemizde zorunlu olarak göç eden çocuklara hepimiz yardımcı olmalıyız. Onlara arkadaşça davranmalıyız. Göçmen çocuklara yardım etmek için öğretmenimizin liderliğinde bir sosyal sorumluluk projesi hazırlayalım. Böylece hep birlikte oyun oynamanın, paylaşmanın güzelliğini paylaşalım. Projemiz için oyuncak atölyesi düzenleyelim. Kullanmadığımız oyuncakları toplayalım. Atölyemizdeki farklı kültürden gelen arkadaşımızla bunları paylaşalım. Oyuncak atölyemizde renkli kağıtlar, fon kartonları, boya kalemleri gibi malzemeler getirelim. Renkli kağıtlardan kağıt katlama tekniğiyle uçak, kayık gibi oyuncaklar yapalım. Projemizde arkadaşımızla birlikte aşağıdaki gibi bir kağıt katlama çalışması yapabilirsiniz. Cevap: Bu isteği öğretmeninizle paylaşabilir ve arkadaşınızla beraber yapabilirsiniz. İkinci, çevremizdeki farklı kültürlerden gelen arkadaşınızla kulaktan kulağa oynayalım. Onların dilinizi öğrenmesine katkı sağlayalım. Cevap: Bu oyunu arkadaşımızla beraber oynayabilirsiniz. Kulaktan kulağa oyunu oynarken bir sözcük veya cümle belirleyerek diğer kişinin kulağına söylenir. Herkes bu şekilde yanındaki kişinin kulağına söyler ve son olarak kişi duymuş olduğunu söyler. İlk sözcüğü veya cümleyi söyleyen kişi söylediğiyle aynı olup olmadığına bakar.
Soru: Ülkemizde yaşayan farklı kültürdeki insanların sorunları neler olabilir? Bu sorunlar için nasıl projeler düzenlenebilir? Kısa cevap. Ülkemizde yaşayan farklı kültürdeki insanların sorunlarının benimsenmeleri, kendilerini ayrı hissetmeleri ve kabul görmeyerek dışlanmaları olabilir. Bu sorunlar için bilgilendirme ve birliktelik ile ilgili seminerler verilebilir. Uzun cevap. Ülkemizde yaşayan farklı kültüre sahip birçok insan vardır. Diğer ülkelerde olduğu gibi ülkemizde misafirperverlik ve hoşgörü sebebiyle yüzyıllar boyunca farklı kültürdeki insanlar buraya göç etmiş ve huzur içerisinde yaşamıştır. Ancak kendimiz açısından düşündüğümüz zaman insanların da buraya gelince kendilerini farklı kültüre alışmakta zorluk çekebileceğini düşünebiliriz. Onun için onları benimsemeli, fikirlerine saygı duymalı ve beraber ortak noktamızı keşfederek birbirimize alışmayı sağlamalıyız. Bunun için seminerler, festivaller ve projeler düzenleyebilir, kaynaşma sağlanabilir. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Aşağıdaki linkten Forum MEB sitesine ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. İyi dersler.